Geldiğim andan beri sürekli iş yapıyorsun. Gideceğim zaman da "Hey Ichcha, seninle konuşamadım" diyeceksin bana.
Hey, yeter artık Ichcha. Şimdi uyuma vakti. Hadi Ichcha, hadi yat.
Hayır. Uyumak istemiyorum.
Aa, bugün ilk defa damadımız eve gelmiş. Bir sürü iş olur. Söylesene. Yeni evindekiler nasıl? İyiler mi? Annen, baban, büyük baba. Hepsi, hepsi iyiler değil mi? Ha?
Evet anne, hepsi çok iyi.
Biliyor musun Ichcha? İki gündür gerçekten çok endişeleniyordum. Aklımda çok kötü şeyler dolanıyordu. Ama sonra seninle telefonda konuşunca rahatladım. <laughs> Ama bugün, bugün de Vanş'la sizi görünce çok mutlu oldum inan. Tanrı dualarımı kabul etti diye çok sevindim. Hatırlıyor musun Ichcha? Küçükken sana sevgiye dair masallar anlatıyordum. Sonunda sevginin nasıl galip geldiğini. Öyle değil mi? Vanş seni ne kadar da çok seviyor. Bir an bile yanından ayrılmana hiç izin vermiyor. Sana gerçekten inanıyor ve seni çok seviyor. Hem de bunca acıdan sonra kızım. Ne oldu? Neyin var? Neden böyle ağlıyorsun?
Bir şey yok anne.
Bana söylemeyecek misin?
Bir şeyim yok. Sen çok iyisin. Seni seviyorum anne.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।